Bugün yine çok güzel bir soygun patlatmak şart. Polisler yine devriye atıyor, bu işi sakin bir şekilde yapmam lazım. Soygun yapacağım yeri buldum, donutçu. Başlama vakti geldi. Sakın polisi arama, kafana sıkarım, yere yat çabuk. Polisler geliyor, kaçmam lazım. Çok hızlı gidiyorum, hayır. Artık bir daha soygun yok.
<laughs> Dur dur.